Ne çalışırken görmüştü beni? Abi geçen gün Karaköy Zürafa Sokak'ta çalışırken görmüşler. Yok kanka, tam tersi, ben oradan bir müşteri aldım. Bir bakalım ki. Tahmin etsene. Çok yakından tanıdığım birisi. Tahmin et. Benden iki yüz lira kazandım. Ben inşaat sektöründe çalıştığım zaman bizim inşaatçılar bir sene boyunca değil üç, dört, beş ay boyunca inşaattan çıkmazlar, tamam mı? Çıktıkları zaman ilk gidecekleri yer <laughs> kapılar açıldığı zaman koşa koşa gidiyorlar oraya. Beni bayağı bir çağırdı da ben hiç gitmedim oraya. Ya oğlum ben benim hayatım inşaat sektöründe geçti oğlum. Sen ne diyorsun? Senin oturduğun bina belki ben Sivas'ını ben çıkmışım oğlum. Ha bunu kimse bilmez. Hello? Hey!
Hello, hello.
Hello, what is your name, man?
I'm Fred.
Fred. Ah, good name, man. It's I'm name Islam.
But
I'm Muslim. Yeah, baby. It's I'm Muslim. Yeah.
hey, where are you from?
Uh, from is uh, Danimarka center. Danimarka. Center. Yan koydu. You from?
From France.
Please. Good. Good from. Yeah. Okay. Uh, Frank. Frank.
Amim cehennem gibi İslam biri siksin lütfen beni.
Ya ne A K
Yokluktan ne bulursam sokuyorum kendime.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Abi A K mi verir misin İslam abi?
Şey. Demin bir bağış verdi. Demin bir bağış verdi. Ee...
Ya İslam abi ben biliyorum o başladı. Verir misin şunu?
Hayır bir bağış verdi. Şöyle şey yazıyor. Diyor ki Ninja istiyorum diyor. Gelsin yanıma diyor. Onunla birlikte şeker yalayalım diyor. De, tamam der misin?
Şeker mi?
Evet, şeker yalayacağız. Onunla birlikte şeker yalayacağız. Gel. Araba bu sağ taraf, sol tarafta araba var.
Yok abi.
Gel. Ama Kalaşnikov alsın.
Ben başkasının şeyini yalamam.
Ya da dur, Kalaşnikov'u vermeyeceğim sana.
O yalarsa ben yalamam.
Nasıl yani, anlamadım. Oğlum bir kez bitti.
Pis abi, onun yaladığı şeyi ben niye yalayayım?
Hayır oğlum. O ayrı şeker yalayacak, sen ayrı şeker yalayacaksın. İkiniz aynı şekeri yalayamazsınız zaten.
Ha, benim kendi özel şekerim mi olacak?
<laughs> Yani kısmen öyle bir şey olabilir. Kardeş, bir insanla adam demek için adam gibi hareket etmesi lazım, anladın mı lan? Yüzsüz. Aman ama yüzsüzü. Niye geldin buraya geri? Bir gün ben bir arkadaşımla birlikte ilkokuldayken, o da oradan çocuk. Bu beni sürekli evine götürüyor falan filan. E, güzel. Bana yemek ısmarlıyor. O zaman durumum gerçekten kötüydü. Yani babam bir senede bir geliyor eve. Annem, bir de dört kardeşiz. Dört kardeş. Dördü de erkek.
Yani benim için güzel bir şey. Anladın mı? Anladın mı? O kullan bu benim samimi arkadaşım. Bunun bir de babası şeyciydi. Ee, bilgisayarlarla arası çok iyiydi ve bilgisayarı falan filan da vardı. Yani bilgisayarlar çok iyiydi. Giderdik Knight Online oynardık. Giderdik Astover oynardık. Most Wanted oynardık. Paso Most Wanted oynardık. Paso bir şeyler yapardık. Bir gün öğle arası oldu. Ben gittim bunların evine. Dedim ki arkadaşlar. Kanka dedim ben gidiyorum tuvalete. Dedim sana masaya hazırla dedim ben gelirim iki dakika. Lan bir gittim bir geldim. Bu kırmızı kalemi götüne sokuyor. Dedim. Dedim. Dedim kanka ne yapıyorsun? Ah, ah, bu ne yapıyor? Dedim. Senin ananı sikeyim dedim. Kapıyı vurdum çıktım. Bu. Ya şu Doğan'ın bilgisayara indirdiği şeylere bir baksan. Allah'ını seversen bak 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 bak. Geri zekalıya bak. Siktimin özentisi bak bak bak.
Senin ta yetmiş yedi sülalenin amına koyayım. Amına koyayım ne ayaksın? Gevşek. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Beni vurmak için böyle bir daşak lazım. Bir de böyle bir göt lazım ki onları birbirine çakıştırayım. Puh! Amına çaktım. Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek. <laughs> Asiktirin yine sikerez ha yarrağım. Kes lan. Amına koy. Götün yerse mekanım Urfa. Urfa seni sikiyorum.
Ha işte bunlar yüklemiş bilgisayara. Çağıraktan tren girdi. sekiz arak bağış için çok şansım. Sen de eski
Rammus hortumu agzina alicagina benimkini alır mısın? Hem daha uzun hem daha keyifli.
Ufuk. Anana şifre istiyorsan bende en iyileri var. Gerçekten. Kaşınma. Bugün küfür etmeyeceğim. Zorlama ben.
Kanka sana bir sorun var. İşsiz bir adaya düşeceksin ve yanına bir kişi almak zorundasın. Kerimcan Durmaz, Sametli Cina, Murat Obuç.
<laughs>
Bunlardan hangisini alırsın?
Seni, seni alırım. Sabah akşam sikerim seni orada. Seversin yani. Ha? Siktir lan. <laughs>
Alo.
Alo alo ne amına oğlum. Alo deme.
Selamünaleyküm abi, seni severek izliyorum, süpersin vallahi sahura kadar sendeyim.
Oğlum ne adamsınız lan.
Alo. Alo.
Alo lan amına kodumun kalpleri.
Alo.
Abinin adını alsana.
Bip bip bip.
Geldim canım al beni al beni al beni.
Alo.
Bas bas. Bas lan bas.
Gel abi gel.
Tamam. Arabadan in. Ya da dur.
Abi nereye gidiyorsun?
Dur dur, ben ağırlamayı ben yapacağım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bildiğin otur.
Havagi.
İslam abi full loot getirdim. Full loot getirdim.
Sen var ya süper bir insansın.
Havagi. Havagi. Hello. Havagi. Havyargi.
Ha ne lan?
Havagi. Havyargi. Havyar.
Alo. <laughs> Oğlum alo geri zekalı.
İslam abi.
Senin ses tellerini sikeyim, o amcık nerede?
İslam abi. Vallahi ben de bilmiyorum ha.
İslam abi full loot getirdim. Full loot getirdim.
Ver ver akıt gelsin.
İslam abi.
Gel geldim geldim.
Akıt gelsin, neredesin?
Al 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 al.
Neredesin? Ver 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 ver.
Vur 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 beni al al al.
Ben, ben sana böyle direkt bunları alayım ben böyle. Çok güzel çok güzel.
Al abi al. Sana hediye getirdim. Her her el getireceğim.
Ya kaçabileceğini düşünüyorum. Gerçekten bravo.
İslam abi.
Allah! Allah! Allah!
İslam abi.
Gerçekten bravo. Tebrik ederim seni.
İslam abi. İslam abi.
Efendim kanka efendim.
İslam abi.
Lan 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 bir sus. Bir medkit keyfisi yapmam lazım. Acil medkit keyfisi.
Alo. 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 Alo.
Ulan oğlum yapma şunu, yapma şunu.
Alo.
Yapma şunu lan sus.
Alo. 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 Alo.
Adam kaç iki dairede.
Bana bir daha küfür edersen sana dava açarım seni siki pardon seni seviyorum abi küçüm aha f ç f ç f ç f ç f ç f ç F ç F ç x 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 o yemen.
Öyle öyle yarrama bak hele. Gelsene lan gel.
O üstündeki Kerimcan tişörtünü çıkar ibnelere benzemişsin.
Buna tabii ki de bir cevabım var. Bir saniye. Beyciler Doğan'dan çalıntı yapacağım dur. Bekle bekle sen beklesene bir dur.
Kes lan. Amına kodumun oğlu. Lan amına koyduğumun ibne.
Lan Gökhan! Doğan'ın yaptığı şeyi gördün mü? Bak bak arada bir boka yarıyor bu çocuk ha. Bak bak. Doğan neler yapmıştı neler. Abisinin guru ya. Bak bak Doğan neler yüklemiş bak. Bak bu da sadecesin.
Seni sikiyorum. Oradaki bütün arkadaşlarını tek tek sikiyorum. Önlü arkalı. Başka bir şey de demiyorum. Ama eğer götün yiyorsa, delikanlıysan.
Rize yaşar. Rize merkez gel amına koyayım. Oğlum Yusuf sprey atıyorum ben.
Allah'ını seversen öldür beni. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni. Beni öldür. Oğlum çok kötü kız beyler. Böyle spreyden söz görmemiştim. Sam help me. Thank you Sam. Thank you. Vurma bana vur. Ya oğlum. Ya pisi. La oğlum. Anana mı küfür edeyim, babana mı? Bana biri de söylesin ona küfür edeyim Allah sizi. Sasuke enemy help me. One kill Sasuke. Ne yapıyorsun lan beni? Amına soktum, sokum sokum soktum. Vaa Mehmet Sanders ölmüş ha. Help me, help me tank. Dur bakalım, bomba attı biri buraya.
Ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi.
What are you doing, Sasuke? Sasuke, you streamer? What the fuck?
Ben Ahmet abi, abi.
Lanet olsun geçmişime, her günüm acı, dertle kader. Dostlar deseniz hepsi de.
Bir de ses çıktı başıma.
Gözlerim kanlı, giydim işte kafenimi, alın benim canımı.
Sasuke.
Ben öldüm gittim çileden dertten.
Ben de Yiğit, ben de Yiğit.
Yemin etmiştim.
Ben de Yiğit, ben de Yiğit. Ben de Yiğit.
Gibi hep ağlıyorum. Yeter bana.
İslam abi.
Ben de Yiğit abi. Ben de Yiğit.
Tarafından yenilen bendim.
Gecen Gundisar'da seni gördüm sandım, burnundan göremedim.
Ha ha ha. Sana kıçımdan gülüyorum amına koyayım. Bana bir tane ateşin bir jet ski lazım. Onu almam için jet ski lazım ha. Aa, kadarım mı? Hiçbir şey hissetmiyorum. Ben bunu aklı elma yetişemeyeceğim ha. <laughs> Ya amına ızdırabını sikeyim ya. Geri gel, geri gel.
Fırlatıyor. İtemi
Oğlum geri gelsenize.
İtem buldum yerde, item buldum yerde, item buldum.
İtem item
Ben onu öldürürüm.
Bekle bekle bekle. Ha buna vur. Amına soktum. Vur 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 vur. Vur.
Ananı sikeyim.
Vur amına vur vur.
Lan tavamı çalma. Amına.
Oğlum oğlum.
Ya öyle bir şey mi var?
Oğlum oğlum. Nerede bu? Oğlum amına soktu. Kıçın kıçın.
Hile hile.
Adamda tavşan var var amına.
Kaldırın beni, vurma vurma.
Tut.
Vurmayın lan, vur. Yeter bana.
Lan vurma lan, vurma.
İsyanlar diye bir şey yok, hepsi yalan.
Öyle bir şey
Sevdim, hiç sevilmedim, maç tarafından yenilen bendim.
Lan oğlum öldürmeyin beni ya.
Bu kardeşim bir hoş gözümden.
Rammus ölüyorsun, ölüyorsun.
Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme.
Yeter bana her gece isyanlaş diye bir şey yok, hepsi yalan.
Amına soktum.
Hile yaptılar.
Batu ebeni sikeceğim seni. Ebeni sikeceğim seni.
Geçtiler ama kaçıyoruz biz buradan.
Tıpık tıpık amına koyayım.
Yeter bana her gece isyanlaş diye bir şey yok.
Lan pisi konuşma lan.
Bekleyin.
Amına kodum.
Ne yapıyorsun İslam abi, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye atıyorsun? Onlar kaç para ya? Abi bu kullanma abi ya sen molotof falan. Attı bombaya bak ya, sikeceğim. Nasıl oyun oynuyoruz ya?
Bir can, bir can. Short bir can.
Gel gel abi, bir, abi mid geldi mid. İslam midi vur.
Mid var, mid var. Gösterme.
Tamam gösterme Gösterme gösterme.
gösterme, gösterme, gösterme.
Bana göt aldık. Anam avradım olsun, bana göt aldık.
Ana kız çağla kalktım yemin ederim.
Vallahi ben de şu an taktım.
Ha bunu alsın biri, ha bunu alsın biri.
İslam abi short'tan gitsene abi.
Hadi İslam, hadi short'tan git İslam.
Adam yaşıyor.
Longa kurdurdu. Longa kurdurdu. Smoke'unuz var, harcamayın.
Rampada.
Abi.
Gelmiyor ki abi, gelmiyor.
Ya short'tan oynayacaksın ya.
Gitsene İslam abi artık, git öldür ya. Git. Round'u kazan, kaybet, hadi git. Git biri rampada git adamların. Biri de long'da hadi.
<laughs> La verir.
Süre bit.
La git la git Allah aşkına öyle ya.
Hızlı oyna abi, hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı oyna. O seni vuramaz.
Aman engelli gibi Kur'an çarptık. Bıçağı bıçağı alıp boşta rampaya saldırsa sahipte vuracak. Adamın canı zaten bir. Kaan abi vurdu.
Kan Bey ben bilirim dur. Kan Bey inanmanız lazım Kan Bey.
Dalga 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 dalgalanır. Hey! Hadi tamam hadi sen yaparsın. Hey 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 te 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 te.
Siktir git burada yap İslam. Bas bas F bire bas.
Bastık bastık attık.
Kumda oyna.
Topunuzun amına koyayım, tamam mı? Ya böyle bir şey diyeceğim. Araba çiziklerini getirmek için bir şey var mı? Mesela boya vurmadan arabanın çiziğini yok etme gibi bir şey. Onun bana acil lazım olduğunu söyleyeyim size çünkü arabada inanılmaz derecede çizik var. Pastacılığa getirmiyor oğlum, pastacılığa getirmiyor. Ya arabaya pastacılığa yaptıracağım ama emin değilim. Adam dört yüz lira pastacılığa istiyor. Diyor adam bir de şey dedi bana. O çiziklerin diyor anasını sikerim diyor, rahat ol diyor. Ha böyle bir kelime kullandı. Samimiyetten ötürü olabilir. Dedim ben de daha sikiyorsan sik derim, sıkıntı yok. Dedim o çizikleri sikiyorsun, sikemezsen ben sikerim dedim bana. Dedi Allah Allah. Dedi, sikebilirsen sik dedi. Gel dedim, mekanımız belli dedi. <laughs> Böyle tamam abi dedim. Ya oğlum bak, bunun zenginlikle falan bir alakası yok. Babama demişler dört yüz elli lira mı dört yüz lira mı pastacılar. Bak arabanın sağ kapısı, sol kapısı, göt kısmı, o far yeri çizik full. Sonra arka kaput iki tane çizik var sağlı ve sollu. Benim kapı tertemiz. Arka kapıda ince dört tane çizik var. Ön tampon yarısı çizik ama onu ben boyattım, düzelttim onu biraz. Ama yine çizik var. Yani tam araba kullanmayı bilmiyorum. <laughs> Ya bilmiyorum değil. Ben kalabalık kalabalık bir yere girince darlanıyorum, tamam mı? Bir gün kalabalık bir yere girdim. Darlandım, bastım bir gaza, arabanın sağ tarafını vurdum amına koyayım. Park etmeyi şöyle bilmiyorum. Mesela normal bir park etme yeri böyle ya, benim için böyle olması lazım. <laughs> Yani yoksa sokamıyorum arabayı oraya. Bir ara denedim. Arkamda on tane araba bekliyordu amına koyayım. on dakika boyunca beni bekledi. Bir Allah'ın kulu oraya basamaz çünkü çok sinirliydim. Hayır oğlum, benim şu an bir davam var. Davam bitsin. Davamın bitmesine üç ay var. üç ay sonra davam bitiyor. Size büyük bir çekiliş yapacağım, sözüm söz. İki kişiye aranızdan bir bilgisayar vereceğim, iki kişiye. Ya abonelere vereceğim ya da durum olmayan iki, iki çocuğa bilgisayar vereceğim. Geri kalan da oyun mayun. Ekipmancı bir şeyler de atacağım size. Bak böyle. Ben bunu yayın başından beri söylüyorum size zaten. Yani bu şaşırılacak bir şey yok. Bu bir nevi şey gibi düşün bunu. Ee, adak gibi düşün, anladın mı? Size adak alalım yani, anladın mı? Böyle adak. Size yirmi otuz milyarlık ekipman vereceğim. Hı. Ya da şöyle de bir şey yapabilirim. dört tane bilgisayar yaparım. Her kasanın değeri beş milyar olur. yirmi milyar. on milyarlık da ekipman yaparım ya da otuz milyar.
Reklam yok, sponsorluk yok, kendim alacağım. Sponsorluktan gerek yok. Sonra sağ gözümde büyük ihtimal ameliyata girerim. Ameliyat olacağım. Kornea nakli olacak benim gözüme. O kornea naklini bitirdikten sonra sağ gözüm görmeye başlayacak. Mesela şu an sağ gözüm yüzde beş görüyorsa yüz elliye çıkacak o. Oğlum o diyorum ya, o yüzden halinize şükredin diye. Bazı salaklar var mesela Discord'da. Diyor ki ben mesela emekli maaşı alıyorum. Ben emekliyim bu arada, bilginiz olsun. Benim aylık emekli maaşım dört yüz elli lira civarı ve sınırsız. Sağ gözüm düzelene kadar ya da düzelmeyene kadar ömür boyu ben emekliyim. Ya benim işte engelli maaşım var. Yani bir nevi ya tamam ona engelli maaşı denmez. Ha engelli maaşı tamam. Ben engelli maaşı alıyorum mesela dört yüz elli T L. Ayda ne? Onu böyle mesela gidiyorum ona ne yapıyorum? yüz lirasını veriyorum bir tane ihtiyacı olan birine. üç yüz elli lirasını anneme veriyorum. Annem alıyor kendi bir şey. Bak mesela <laughs> bir hikaye anlatsam acaba uygun olur mu size? Mesela şöyle bir durum var. Mesela benim sürekli gittiğim bir yer var, tamam mı? Aranıza gelmeyin diye söylüyorum oraya. Bir noktada A T M'ye parayı çekiyorum. Orada bir tane adam var. Sürekli orada yani stabil. Aydan aya neredeyse denk görüyorum adamı. O adam bilmiyorum, o adama ben bayağıdır veriyorum ama adam belki alıştığı için orada da olmuş olabilir ama adamın bilmiyorum ne zaman birini görsem orada çömemiş bırakıyorum oraya gidiyorum parayı diye. Her gün, her ay. <laughs> Bilmiyorum, adam alışmış olabilir.
D J Diggy Nice. Dis böyle yapılır. Hadi eyvallah. Aklına geleni sen yaparsın. Sonunda yine aşağı sen yatarsın. Abine V S atmak için her gün bir yerlere kayarsın. Ben buradayım, sana ne oluyor? Abin burada, şimdi kenara çık bro. Buraları dağıtmaya ben geldim. Şimdi dağıttım, buradan defol. Ezilmek için dise gerek yok. Altta kalanın canı zaten çıkıyor. Senin ödevin falan vardır, kim yapıyor? Hadi saatin geldi, sütünü iç uyu. Bu mekan bizimdir, boş yapmayın. İslam abi geldi, artık konuşmayın. Diginay gelince herkes yere yatsın. Sen eğitilmemiş bir çomarsın. Sikom olup olmaman beni ilgilendirmez. Adındaki yiğit ile karakterin eşleşmez. Benim adım uzundur, orada burada gözükmez. Dur yarısı ağzında kalmış, çıkartayım da görsün kimmiş herkes çıkardım. Konuşabilirsin şimdi sen. Benim gibi olman için gerek beklemen. Senin bana diss atmamak da Gereken burada gömülüp üstünde mezarını ben koyacağım. Yo Doginay dedim sana ben. İsim çalmak yakışmaz sana ulen. Sesini yükselt gel istersen. Çünkü gözükmüyor kimse zirveden. Kimse konuşmasın arkamdan lütfen. Ben girdiriyorum hep her yerde zaten. Bunun yeri ile alakası yok. Benim göbek adımdır girişken. Buradan laflarım bana dis yazanlara. Herkese alırım ayağımın altına. İslam abi büyüksün sen karışma. Gözünüzü kapatın girişken burada. Kimse gelmesin burada rahatım bro. İsteseniz de çıkamazsınız no. Benim adımdır Di Diginay ay. Hırsız olan ben değil Yançar Doginay. Buraya dağıtmaya geldiğim etrafı görmedim çünkü kimse kalmadı. Bu disin altında kalan az olmadı. Bana disini atan pek yaşamadı. Benim adım Di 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 Diginay. Benim kamış vay vay anan vay. Önüne gelen diyor do Doginay. Ben Diginay hırsız o Doginay. Artık oldu bu ölüm kalım meselesi. Kararı veriyor jüri chat listesi. Haydi chat verelim biz sesimizi. Nuro oynat oradan bir Ankara bebesi. Bu mekan bizimdir boş yapmayın. İslam abi geldi artık konuşmayın. Diginay gelince herkes yere yatsın. Sen eğitilmemiş bir